Videonun başında ses gelmemiş, ondan buradan söylüyorum. İyi seyirler. Sizi çok seviyorum orada. Beni 1000 abone yapın lütfen. <laughs> Hepsi merhaba ve bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Videoyu bitiriyorum. Aa, şaka yapıyorum. Uzun zamandır video atmıyorum. 2 haftadır. 2 hafta süredir. Yani video atmıyorum. Bunun nedenleri var tabii. Mesela üşeniyorum. <laughs> Evet, üşeniyorum. Diğeri ise evde sıkıldım. Evet, evde kala kala sıkıldım. Depresyona girdim. Ders sonra hemen ödev, sonra ders, oyun. Böyle bir hayat var. Şaka yapıyorum tabii ki, depresyonda değilim. Ama evde sıkılıyor canım, sıkılıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. O zaman gelin biraz bir şeyler bakalım. Gördüğünüz gibi ben 2 hafta önce video yaptım. Ezgame. Yani izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel bir videodu. Evet. Dur. Bir tane video arıyorum. O yok. Ha. Videom var. Bu arada bu kutu açılma videosu 3000 kişi izlerse güzel bir şey olacak. Bakın.
Merhaba arkadaşlar. Benim bugün
Burada büyük ihtimal 1000 izlenme olmuş.
sizlerle birlikte
Video
abone olup like atmayı unutmayın. Yakın abone 10 izlenme ama tabii ki de daha da fazla 1000 izlenmeyi. O videoda çok izlenir. Hadi yapalım.
Ve bir şey fark ettim. 6 ayda 20 yani kötü.
Hadi yapalım. Yok, daha çok izlersin. Hadi.
Al 2600 neyine yetmiyorsun? Ve şöyle söyleyeyim, yakın zamanda tepki videosu 3 gelecek.
Evet, en boş yaptığım video, hepiniz hoş geldiniz. Ne yapayım, video uzun olsun, bir 5 dakika falan olsun diye istiyorum.
Lay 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 lay. Beyblade adası. Lay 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 lay. Beyblade
Bu video başlığı buldum. Kendimi sorguluyorum.
Adasına hoş geldiniz. Beyblade adası hoş geldiniz der.
Sus oğlum, sus sus.
Siz de bir bakmışsınız ki hoş bulduk. La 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 la. Trade'ler. Surprise sonra da ardından inside.
Ben bu videoyu geçsem mi? Bu videosu niye sakın?
Skip Beyblade, skip Beyblade, lay lay lay. Woo, woo, skip Beyblade. İki tane Beyblade'im var. Lay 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 lay.
YouTube lütfen bu videoyu kaldır. Bu Beyblade videosu kaldır, yoksa ben kaldıracağım vallahi bana.
Cu cu. Lay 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 lay. La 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 lo lo lo.
Ben bu videoyu niye daha fazla izliyorum? Geç şunu. Sus. Sağ ol. Aa, bu video çok iyi ha. Kaç? 3 Mayıs'ta çekmişiz. 73 izlenmiş.
Bugün Ali'ye kışkırtma yapacağım. Şu an anne kanalındayız. Ali bana kışkırtma yapmıştı. Onun cezası bu.
Şu tipe bak sen.
Hadi yapmaya başlayalım. Kışkırtma yapmıştı.
Şu tipe.
Onun cezası bu.
Hadi başlayalım.
Hadi yapmaya başlayalım.
Bu video %100 kurgu arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun?
Ne oldu? Lan niye iPad'imi aldın?
O iPad'i size göstereyim mi? Ben de bilmiyorum, şu an evde bir yerde.
Ne yapıyorsun?
Gel gel.
Ay saçımı terledim.
Senin kanalın.
Benim video mu? Video bak video.
Evet. Evet. Evet.
Kışkırtma mı video?
Evet. Onun kışkırtması.
İntikam.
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 Çok hızlı. Çok hızlı. Ay düştü.
Evet, bilerek kaybeti bırakma.
Dur lan.
Evet, Best Show.
Oğlum.
Flash TV.
O bir video gerçekten.
Abi kendim izlerken utanıyorum ya.
Oğlum.
Ayağım.
Lan hadi. Oh. Lan. Lan gel lan buraya.
Arkadaşlar kurgu oldu şuradan Cemil zaten bir şey diyor bence. Bitti mi? Bitti mi diyor çocuk.
Lan Allah lan. Lan ne yapıyorsun lan?
Ben videoyu burada bitirmek istiyorum çünkü daha fazla dayanamıyorum. Bay bay. Yine geçirdi ya. <laughs> Kendimi sorguluyorum videosu. <laughs> Videonun başında duyamayanlar için söylüyorum. Beni 1000 abone yaparsanız Fortnite üretici destek kodunu gireceğim ve size söyleyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bay bay.